Pis, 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 pis. Benim kucağıma gelme ha. Ben korkarım.
Gel. Pis, pis, pis. Gel. Gel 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 gel. Ha, şuna bak, yaptığı naza bak, naza. Gel. Gel Ebru gel. Gel sen de gel. Gel Ebru gel. Bak kuyruğunu elledin mi hemen dönüyor.
Hı, sarı da geldi.
Gel Ebru gel. Gel. Pis, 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 pis. Bu bundan biraz çekiniyor sarı. Bu biraz iri ya şu.
Ha. Ee, korkuyor o zaman.
Bu geçen seneki yavru şu. O bu seneki he.
Ee, büyümüş o baya. Gel bakayım.
Gel. Pis, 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 pis. Gel bebeğim gel gel gel. Bundan korkuyor. Gel gel gel. Gel hadi. Gel gel. Gel yanıma gel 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 gel. Gel gel. Gel bak bak gel gel. Ha, tamam tamam. O orada. Tamam tamam orada o orada orada. Orada. Gel. Ha, ha. Diyorum. Hı. Sen kucağıma gelmeyi mi özledin? Sen bugün almadın mı seni kucağıma? Gelmedin mi? Oy oy oy. Her gün sabah kalkınca bunu kucağa buraya geliyorum oturuyorum sabah ışırken.
Ee.
Geliyor kucağıma oturuyor.
<laughs>
Aşağı iniyor, yukarı çıkıyor. Hmm. Bugün gelip almamışım kendini. Sen vuruyorsun sen sen. Hı.
Öteki de dolanıyor senin etrafında.
Gel. Gel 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 sen gel. Gel. Hı. Hı. Aynı bu erkek gibi ha.
Evet.
Dişi ama.
Ha, o iri duruyor.
Kafası mafası baksana erkek kafası gibi. Abim he abim de diyor bu erkek herhalde diyor.
Kılları da çok kalın kalın sanki.
Ya yok dişi dedim.
Heh.
Kocaman bu dedi erkek mi dedi.
<laughs>
Yok dedim bu da dişi.
Ee.
Hı. Onu da geldi ara sıra.
Pişt, pişt. Ebru Hanım.
Elimi nereye sürüyorum?
Gel. Pis, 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 pis.
Bunu aldım mıydı o kaçıyor.
Nereye? Gel. Pis, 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 pis. Miau. Miau. Tavukların da sesi geliyor. Onları da gösterelim mi? Tavuklar da bu tarafta. Civcivler var. Anneleri burada kurk.
Burada horoz ve tavuklar var. Bir tane de yumurta görünüyor. Burada da kümesler var ama onlar boş. Burada da bir tane cıcılı horoz var. Şurada da siyah civcivler var. Yine kırmızı bir horoz var öbür tarafta da.
Gel, gel sen de gel. Gel.
Hadi çık.
Gel.
Annemin kucağına çık hadi.
Gel hadi. Gel, gel. Gel hadi. Gel, gel.
Korkuyor ötekinden.
Aynen. Gel hadi. <laughs> Sen ona karışma ha. Bu küçük ya bu. Bu hem şu buna kafa tutuyor hem de korkuyor bu.
Hı. Hı.
Tamam. Yapma.
Akşam yemeğimizi de yedik. Dayımlara çaya geldik. Ee, yanında da tatlımız, baklavamız.